Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü iki bin on dokuz iki bin yirmi Eğitim Öğretim Yılı Uzaktan Eğitim İlkokullar Çarpım Tablosu Turnuvası Sonuçları. Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından iki bin on dokuz iki bin yirmi Eğitim Öğretim Yılı ikinci dönem uzaktan eğitim sürecinde ilkokul üçüncü ve dördüncü sınıflar arasında gerçekleştirilen Kerat Cetveli yani çarpım tablosu turnuvası sonuçlarını birazdan ilan edeceğiz. Ancak öncelikle okulların birinci olma başarısı, okullarında birinci olma başarısı gösteren ve ilçe finallerine katılım sağlayan toplam seksen öğrencimize ve bu öğrencilerimizin videolarını bizlere ulaştıran değerli ailelerine, ayrıca sınıf öğretmenlerimize ve okul idarecilerimize çok teşekkür ederiz. Evet, bizlere bu heyecanı yaşatan Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalımıza abone olmanızı, eğitimde iyi örnekler uygulamalarını buradan takip edebileceğinizi hatırlatarak Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü Uzaktan Eğitim Süreci Çarpım Tablosu dördüncü sınıflar kategorisi ilk on dereceyi şimdi açıklıyoruz. dördüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya birincisi bir dakika on beş saniyelik derecesiyle Jülide Akçay İlkokulu öğrencisi Semih Arslan olmuştur. Öğrencimiz ayrıca sınıf öğretmeni Sayın Sümbül Azı ve yarışmada kendisine eşlik eden kuzeni Melike Kale'yi can gönülden tebrik ederiz. dördüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya ikinciliği bir dakika on yedi saniyelik derecesiyle kazanan Konaklı Kemal Atlı İlkokulu öğrencisi Alperen Atalay olmuştur. Öğrencimiz ayrıca sınıf öğretmeni Sayın Ferit Can hocamızı ve yarışmada öğrencimize eşlik eden ablası Ayşegül Atalay'ı can gönülden tebrik ediyoruz. Dördüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya üçüncülüğü bir dakika yirmi yedi saniyelik derecesiyle kazanan Parla Yüksel İlkokulu öğrencisi Kudret Efe Göksu olmuştur. Öğrencimiz ayrıca sınıf öğretmeni Sayın Hayat Uysal hocamızı ve yarışmada öğrencimize eşlik eden annesi Hacer Göksu hanımefendiyi canı gönülden tebrik ediyoruz. Dördüncü bir dakika yirmi sekiz saniye derecesiyle Konaklı Gazi İlkokulu'ndan Emine Güven. Beşinci bir dakika otuz iki saniyelik derecesiyle Mahmutlar ellinci Yıl Ahmet Keşioğlu İlkokulu öğrencisi Ela Karateke. Altıncı bir dakika otuz dört saniyelik derecesiyle Gönül Kemal Reisoğlu İlkokulu öğrencisi Buğlem Demiral. Yedinci bir dakika otuz altı saniyelik derecesiyle Kargıcak Vahapoğlu İlkokulu öğrencisi Göksu Hatipoğlu. Sekizinci bir dakika kırk altı saniyelik derecesiyle Kemal Şubeli İlkokulu öğrencisi Cihan Girişen.
Dokuzuncu bir dakika elli bir saniyelik derecesiyle Hamit Özçelik İlkokulu'ndan Aslıhan Sezen. Alanya dördüncü sınıf çarpım tablosu turnuvamızda onunculuğu bir dakika elli üç saniye derece ile üç öğrencimiz paylaşmıştır. Bunlar Me- Melahat Seher İlkokulu'ndan Elçin Çiçek Yalman, Şehit Zekeriya Zengirli İlkokulu'ndan Ceyda Albayrak, Akdam İlkokulu'ndan İsmail Efe Lazoğlu elde etmiştir. Bu arada ben de Şehit Coşkun Nazilli İlkokulu öğrencisi ve turnuva tanıtım yarışmacısı Zeynep Ergen olarak katılım sağlayıp bir dakika elli dört saniyelik derece ile on birinci sırada yer, al-, yer bulabildim. Çok keyifli bir yarışma olduğunu ve bu etkinliğe çarpım tablosu pekiştirmemizi sağladığını söyleyebilirim. Evet, şimdi üçüncü sınıflar ilk on derece listesini açıklayacağız. üçüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya birincisi bir dakika on beş saniyelik derecesiyle Ayşe Melahat Erkin İlkokulu öğrencisi Rüzgar Taha Ünal olmuştur. Öğrencimize ayrıca sınıf öğretmeni Sayın Meral Altun hocamızı ve yarışmada kendisine eşlik eden annesi Derya Ünal hanımefendiyi can gönülden tebrik ederiz. Üçüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya ikinciliği bir dakika yirmi bir saniyelik derecesiyle kazanan Konaklı Gazi İlkokulu öğrencisi Enes Fehmi, Fehmi Güven olmuştur. Öğrencimiz ayrıca sınıf öğretmeni Sayın İbrahim Halil Demirci hocamızı ve yarışmada öğrencimize eşlik eden ablası İrem Güven'i canı gönülden tebrik ediyoruz. Üçüncü sınıflar çarpım tablosu Alanya üçüncülüğü bir dakika otuz dört saniyelik derecesiyle kazanan Kargıcak Vahapoğlu İlkokulu öğrencisi Gökay Hatipoğlu olmuştur. Öğrencimizi ayrıca sınıf öğretmeni Sayın Adnan Aslan hocamızı ve yarışmada öğrencimize eşlik eden annesi Hayır, Hayriye Gökay hanımefendiyi can gönülden tebrik ediyoruz. Üçüncü sınıflar çarpım tablosu turnuvası Alanya dördüncüsü bir dakika otuz dört, otuz dokuz saniye derecesiyle Akdam İlkokulu'ndan Kübra Betül Sarıtaş. Beşinci bir dakika yedi saniyelik derecesiyle Fatma Alaaddinoğlu İlkokulu öğrencisi Sude Nur Dervişoğlu. Altıncı bir dakika elli sekiz saniyelik derecesiyle Özel Bahçeşehir Alanya Koleji İlkokulu'ndan İmre Gölgelen. Yedinci iki dakika beş saniye derecesiyle Konaklı Menderes İlkokulu'ndan Sıla Don-, Donatbayan. Sekizinci iki dakika on saniye derecesiyle Hacı Kura İlkokulu'ndan Hira Çetin. Dokuzuncu iki dakika on üç saniye derecesiyle iki öğrenci paylaşmıştır. Bunlar Aşağıoba Hasan Atıcı İlkokulu öğrencisi Mert Eren Demiral ve Şehit Coşkun Nazilli İlkokulu'ndan Merve Kılıç olmuştur.
Üçüncü sınıflar çarpım tablosu turnuvası onunculuğu iki dakika on dört saniyelik derecesiyle Kestel Akdeniz İlkokulu'ndan Ayşe Melek Öğretici elde etmiştir. Bütün öğrencilerimize katkı sağlayan aile fertlerini ve onları yetiştiren sınıf öğretmenlerimizi Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü adına tebrik ediyor. Etkinliğimize sağladıkları katkı sağladıkları sağladıkları katkı için teşekkür ediyoruz. Dereceye giren öğrencilerimizin videolarını yarından itibaren kanalımızda izleyebilirsiniz. Katılım sağlayan ve dereceye giren öğrencilerimize Milli Eğitim Müdürlüğü ve okul aile birliklerimiz, birliklerimiz tarafından ayrı ayrı ödül verilecek olup bu ödüller okul müdürleri tarafından öğrencilere ulaştırılacaktır. Kanalımıza gelecek hafta ilkokul birinci ve ikinci sınıflar için eş anlamlı, zıt anlamlı sözcükler turnuvası yapılacaktır. Yarışma şartnamesi ve örnek videomuz on üç Haziran Cumartesi günü kanalımıza takip edebilirsiniz.